Ben Yıldırım Ünverdi, Y S Event'in kurucusuyum. Ee, yeni bir organizasyon firmasıyız. Ee, yeni nesil bir girişimciyim diyebilirim sizlere. Ee, etkinlikler, e, konserler, festivaller hem uluslararası hem ulusal düzeyde e, bunları düzenliyoruz.
Bu gece Manga grubu Bursa Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'nda. Ee, uzun zaman sonra Manga Bursalılarla buluşuyor. Nasıl Bursalıların ilgisi Manga'ya?
Ee, şu an biletlerimiz tükenmiş bulunmakta. Yıllar sonra Manga'yı ağırlamış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ee, bu yoğun istek üzerine beş Ekim'de bir daha Manga'yı gene Bursa'mızın Kültür Parkı'nda ağırlayacağız.
Peki bunun dışında Bursa ile ilgili e, yeni sürprizler var mı? Yeni organizasyonlar kimler bekliyor? İsim verebilir miyiz?
Şu an isim vermem çok doğru olmaz ama şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi iki yılında e, yabancı bir sanatçı gelecek Bursa'ya. Sadece bunun sürprizini verebilirim size.
Bir kez gelmişsin bu saçma dünya. Sevdiğin insan bile artık yalan söylüyor. Yeni bir e, menajerlik şirketi, yeni bir organizasyon şirketi. E, geleceğe yönelik projeler neler? Büyük hedefler neler?
Ee, daha çok uluslararası festivaller düzenlemek istiyoruz ki hem turistleri çekelim buraya, e, hem de ekonomimiz artsın diye. Ee, İnşallah bunları başaracağımıza inanıyorum ama.
Son olarak şunu sorayım. Malum uzun bir pandemi dönemi yaşadık. Pandemi döneminden tam çıktık. İşte orman yangınları vesaire biz çok e, felaketle boğuştu ülke ve insanların morali aslında düştü. E, bu moral düşüklüğü konserlere pozitif olarak yansıyor mu?
Direkt yansımasını zaten, e, hem biz kendi organizasyon firmamız hem de dışarıdaki arkadaşlarımız, organizasyon firması olanlar hepsi görüyor. E, insanların buna ihtiyacı varmış.
Peki, teşekkür ediyoruz. Son sözü size bırakalım. Eklemek istediğiniz bir şey varsa.
E, Bursa için güzel sürprizlerimiz var, onu söyleyebilirim.
Halim ortada yine, ellerinde kal, hiç derinlere inen kalmadı.